CHP Ataşehir'de bölgesinde sandıktan birinci çıkan Gamze Akkuş İlgezdi'nin seçim ofisinde bayram sevinci yaşandı. Gamze Akkuş İlgezdi partilerinin sevincine Ciao Bella şarkısına eşlik ederek ortak oldu. İlgezdi'yi meclise gönderecek ilk adımı atan partililer sandık sonuçları kesinleşmeye başladıkça seçim ofisinde halay çekerek başarılarını kutladılar. Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi de eşini yalnız bırakmadı. Gamze Akkuş İlgezdi, çağdasses.com'a ön seçime ilişkin değerlendirmelerde bulunarak diğer aday adayları için biz birbirimizin rakibi değiliz, İktidar yolunda diğer partilerin rakibiyiz diye konuştu.
Bir şölene döndü, her yerde söylüyorum. Çok güzel bir demokratik seçim örneği sergilendi. Ben her zaman diyorum, biz birbirimizin rakibi değil, iktidar olmak için diğer partilere rakibiz, iktidardaki partiye rakibiz. Bunu her zaman her yerde söylüyorum. Hep birlikte dayanışarak güç birliğiyle yolumuza devam edeceğimize inanıyorum. Aynı bu coşkuyu umuyorum ve diliyorum ki 7 Haziran'da yaşayacağız ve tüm Türkiye'yi bu şekilde inleteceğiz diye düşünüyorum.